Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi list sınıfı ile alakalı örneklerimize devam edeceğiz. Yine geliyorum, include utility cpp'mi buraya ekliyorum. HPP'mi daha doğrusu. Using namespace diyorum, std olsun, int main fonksiyonunu da buraya koyuyorum. Ve return ifadesinin içerisine sıfırı verip ana bloğumu oluşturmuş oluyorum. Şimdi bakın, buradaki ifadeleri yine türetmek için ne yapacağız? Yine örneğimizi hazırlayalım. List string türünden slist diyelim. Yine randomize'ımızı buraya verelim. Bunu verdikten sonra cfill diyorum, bakın burada. Slist 100 diyorum. Ve cdisplay ifadesinin içerisinde slist'i buraya besliyorum. Ve bir tane aslında boşluk bırakıyorum. Sadece yaratabildiğimi göstermek için burada. <clears throat> Şimdi bakın, burada Göktuğ, A, Baran, Özen, C diye aslında bunların hepsini yazıyor arkadaşlar. Şimdi bakın, bizim bir tane fonksiyonumuz var burada. Bu fonksiyon neydi aslında? Sort işlemini biz yapabiliyorduk bakın. Sort işlemini nerede yapmıştım ben? Şurada aslında adres m mypred ifadesiyle birlikte aslında bunların pointerlarını değiştirebiliyordum. O yüzden bakın, bu cfill'i yaptıktan sonra şu ifademin aynısını alacağım. Buraya kopyalayacağım. Kopyaladıktan sonra tekrardan çalıştıracağım bakın. Bunu çalıştırdığımda A, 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 B, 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 C, C, C diye aslında gidiyor. Ve en sonunda da aslında en fazla harfe sahip olan aslında isim bölgesini buraya atayıp bırakıyor arkadaşlar. Şimdi bakın, bizim slist'in içinde bir fonksiyonumuz var. Bu fonksiyon aslında ne biliyor musunuz? Slist'in içerisinde unique denen bir fonksiyon var bakın. Bu unique fonksiyonunu geliyorum. Buraya ekliyorum. İki tane overload'u var. Birincisi default unique, ikincisi de bir predicate'i verip aslında bu karşılaştırmayı yaptığımız bir unique ifadesi oluyor. Şimdi bakın, ben bunu normal unique ile çalıştırıyorum. Tabii C display'i buraya yazmadım. Yazmadığım için herhangi bir değişiklik olmayacak. C display ifademi buraya alıyorum. Bunu aldıktan sonra aslında arkadaşlar slist'i buraya koyuyorum ve çalıştırıyorum. <clears throat> Şimdi bakın, ben bunu yaptığımda bu ifadenin içerisinde ABC, AA, BB, Ali, CCC, Ammar, Baran, Burak, Fatma bilmem ne bilmem ne diye aslında bunların bütün değerlerinin hepsini yazdırıyor. Ve bakın, bu yukarıdaki ifadeleri ne yapıyor? Sort edilmiş halde görüyorsunuz ya. Bunlardan sadece bir tane kelime burada bırakacak şekilde aslında bunların hepsini düzenleyebiliyor arkadaşlar. Şimdi bu eksi altımızdı. Yani biz unique'i aslında default modda kullandığımızda ne elde ediyoruz arkadaşlar? Gidip bu listenin içerisinde aslında neye sahibiz ve bu ifadeyi biz kullanırken nasıl bir predicate işlemine sokuyoruz default olarak onu görüyoruz. Şimdi bakın, ben bu unique'i farklı bir modda gerçekten yapmak istesem ve bakın buraya gidiyorum, mpred diye bir fonksiyon yazacağım. Bu mpred'i gidiyorum burada bildiriyorum bakın. HPP'nin içerisinde. <clears throat> Şöyle geliyorum. Bool'a geri dönen mpred diye bir fonksiyon yazıyorum. Bunun içerisinde string değerleri olduğu için aslında benim ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Const std string türünden reference r1 ve const std'nin string türünden reference r2 buraya veriyorum. Kendi içerisinde aslında bunları karşılaştırabilmesi için arkadaşlar. <clears throat> Başka bir şey için değil. Şimdi bakın, utility class'a geliyorum. Predicate'leri yazarken ne yapacağım? Yine gideceğim burada aslında <clears throat> bu mpred'in içerisindeki ifadelere bir atama yapacağım. Bool diyorum, bakın burada mpred'e geri dönün aslında. Yine ne yapmam gerekiyor? Const türünden bir string reference r1 tanımlayıp const türünden bir string reference r2 tanımlayıp aslında burada benim bir şey geri döndürmem gerekiyor. <clears throat> Şimdi bakın, buradaki unique'liği nasıl yapalım biz biliyor musunuz? Unique'liği aslında şöyle bir ifadeyle ben ifade edebilir miyim? R1'in size değerini bakın alıyorum. Eşitse R2'nin size değerini diyorum. Yani ben bu predicate'i buraya veriyorum. <clears throat> Yani iki boyut birbirine eşitse git şu fonksiyonu çalıştır diyorum. Mpred'in içerisinde. Şimdi bakın, ben bunu tekrardan çalıştırdığımda bu sefer. Bakın bu sefer ne yaptı? A, A, B, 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 C, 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 A, A, A diye aslında bunların hepsine gitti. Ama bu sefer ne yaptı? Bakın yukarıki örnekte A, B, C aslında hepsi ayrı ayrı string karakterlerine karşılık geliyordu bakın. Ama bakın burada ne yapıyor fonksiyon? A, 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 Ali, Ammar, Berkem, Kamran ve Astas, Tafas, Astas öyle bir tane ifadeyi çıkardı. Bakın yukarıdaki Göktuğ'u, aslında içindeki Fatma'yı, bunların hepsini sildi. Neden biliyor musunuz? Bunların karakter sayısının aslında farklı olmasına göre ben burada aslında ne yaptım? Bir tane dizi oluşturdum arkadaşlar. Ve bu diziyi ne yaptım? Listin içine attım. O yüzden bakın, siz predicate'i buraya koyduğunuzda only checks if length of the words are either same or not diyorum bakın. Yani sadece aslında burada predicate neye bakıyor? <clears throat> Gidiyor. Bunların karakter boyutuna bakıyor. Ve buna göre aslında unique işlemini aslında burada çalıştırmaya çalışıyor arkadaşlar. Çünkü bizim verdiğimiz ifadelerde aslında biz bunu yapabiliyoruz. Şimdi bakın, bu da bir örneğimizdi. Şuraya geliyorum. Şöyle x8 yazacağım. X8 diyorum. Bu x8'in içerisinde ne yapayım yine? Gideyim şu include'larımı ekleyeyim burada. Utility class. Bunları artık hızlı geçiyorum arkadaşlar.
Uğraşmadan int main diyorum. Return 0 ifademi de koyup burada yine list türünden bir string oluşturup burada bu stringin içerisine s list'i koyuyorum. Randomize'ı buraya koyuyorum. Cfill fonksiyonumla slist'in aslında 100 tane değerini dolduruyorum. Bunu doldurduktan sonra bir display veriyorum burada slist'in içerisinde yine. <clears throat> Bunu verdikten sonra bir boşluk bırakayım. Ve bakın buraya yine ne yapacağım? Slist'in aslında unique fonksiyonunu çağıracağım. Ama burada mpred same diye bir fonksiyon çağıracağım arkadaşlar. Ve bu c display'i tekrardan burada yazdıracağım. Şu cout'u da alalım burada. Şimdi bakın bu mpred same ne yapacak biliyor musunuz? Aslında temel olarak şunu yapacak. HPP'nin içine gelip bunun da aslında template'ini tanımlıyorum. Bool'un içerisinde mpred same diyorum. Buraya geliyorum. Const std string reference r1 diyorum. Const std string reference r2 diyorum bakın. <clears throat> Bunların değerlerini veriyorum. Şimdi bakın şunu alıyorum. Yine utility class'ımın içine geliyorum. Buraya geldikten sonra yine bir şey return etmem gerekiyor. Bakın burada R1 ile ben R2'nin eşitlik durumuna bakabilir miyim? Kesinlikle bakabilirim arkadaşlar. Ama bakın buna nasıl bakıyorum ben biliyor musunuz? Buraya geliyorum bakın. Bunlar string oldukları için burada eşit eşit aslında bir operatör overloading, değil mi? Bunları hep çoğunlukla unutuyoruz ama bakın unutmamamız lazım. Bu R1 ile R2'ye eşittir ifadesini benim yazabilmemin sebebi aslında bu string'in aslında burada yüklenmiş olması. Yani bu boolean türünden bir değer bana verebiliyor arkadaşlar. Ben kendim bir class yazsaydım bunu aslında alamayacaktım burada. Şimdi bakın mpred same'i buraya aldık. <clears throat> Şöyle geliyorum. Clear diyorum burada. Hatta bütün dosyayı şöyle kapatalım. Bunu çalıştıralım şimdi. Çalıştırdıktan sonra bakın arkadaşlar. Buraya geldiğimde bu unique'in mpred same'inin içerisine bakın. Bu ifadelere ben baktığımda bakın Göktuğ, Burak, Astas, Fastas, Bastan burada duruyor. Buraya bir de C short atalım da en azından sorun yaşamayalım. Slist'in short ifadesini buraya koyuyorum. Tabi bu short'u koyarken ne yapalım? Yine adres mypred yapalım. En azından bütün her şeyi aslında sıralamış olsun burada. Şunu clear yapıyoruz. Clear yaptıktan sonra bakın tekrardan çalıştırıyorum. Tekrardan çalıştırdıktan sonra bakın burada short'un içerisinde A, A, B, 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 C, C, C diye aslında gidiyor. Ama bakın bu slist'in unique mpred same'inin içerisinde bakın burada artık benim verdiğim ifadelerle birlikte bakın. Bu değerlerin bakın size'ına bakmıyor. Yani kelimeler eşit mi değil mi aslında buna bakıyor. Aslında buna göre aslında bir çıkarma işlemi yapıyor burada. O yüzden mpred same'i ben burada kullandığımda bakın o ilk durumda aldım, o default durumda aldım aslında ifadenin kendisini alıyorum burada. ABC yine kalıyor. Kaldıktan sonra da bu ifadeyi yapabiliyor. Peki. <clears throat> Ben gidip bu ifadenin içerisine şunu yazmak yerine bakın. Şöyle geliyorum.
Şunu yazmak yerine şöyle gelip if deseydim ve bu if'in içerisine R1 size, bakın şöyle geliyorum. R1 size küçükse, sallıyorum burada bu size'ın türü ne? Size t türünden. Mesela bu 4'ten küçükse şuraya return false deseydim. Otherwise da return gelip burada true döndürseydim burada. Bu fonksiyon ne yapacaktı? Şimdi bakın ben bunu tekrardan çalıştırıyorum. Bakın ben bu ifadeyi mpred buraya aldığımda bu sefer bakın ne yapıyor biliyor musunuz? Sadece A, A, B, C, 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 A, A, B, B, Ali, Ali, C, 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 Ammar ifadesini aslında burada bırakıyor. Şimdi bu fonksiyon ne yapıyor biliyor musunuz? R1'in sadece parametrelerine bakarak aslında burada 4'ün altında ise false, diğer zamanların hepsine true olarak aslında burada dönmeye çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bu bize ne anlatıyor bakın. Dikkat edin. Ver1'in içerisinde ben gelip bunları tanımladığımda R1 size hep 4'ün altında mı diye ben baktığımda burada bakın şu ifadelerin içerisinde görüyor musunuz? Ben ne yapıyorum? Sadece aslında burada sadece bir önceki ve bir sonraki de buraya parametre olarak veriyorum ya string'in içerisinde. Bunların hangisi aslında buraya 4'ün altında ulaşabilmiş, yani bir sonraki satırda kalabilmiş, bunların hepsini çıkarıyorum. Çünkü bakın CCC Ammar yazıyor ya burada. Ammar'dan sonra bakın bir önceki karakter 5 harfli olduğu için bundan öncesini buraya koyuyor. Ama bundan sonrasını koymuyor. Bakın şimdi bunu nasıl göstereceğim size? 6 yazıyorum şimdi. 6 yazdığımda tabii yanlış yeri çalıştırdım. <clears throat> Ver1 main'in içine tekrardan gidiyorum. Bakın şimdi buraya gittikten sonra bu sefer ne yapıyor? Yeşim Berkem dedi bakın. Berkem'den sonra bakın burada 5 harfli, bu 6 harfli. 6 harften sonrakilerini aslında hepsini attı burada. Peki ben bunu yapabilir miyim? Evet, kesinlikle yapabilirim. Şimdi bakın dikkat edin. Sadece boyuta eşit olanları burada bırak deseydim. O zaman nasıl yapacaktım? R1 ile R2 nokta size'ı buraya alacaktım. Şöyle bir parantez içerisine koyacaktım bunu. Ve bakın burada diyecektim ki bu eşitse 0'a burada false dön diyecektim. Şimdi bakın ben bunu tekrardan çalıştırıyorum. Yani bakın biz buraya aslında bu predicate fonksiyonlarını aslında kodladığımızda sadece bakın ne yapabiliyoruz? Bu ifadelerin hepsini bakın R1 ile R2'yi karşılaştırdığımızda bakın ne yaptı bu sefer? A, A, B, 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 C, C, C ifadesini aslında burada yapabiliyor. Çünkü bakın C, A, A ifadesine geçtiğinde burada ne yaptı? Bu sıfır olmadı. Olmadığı için bunu ne yaptı? Attı. Aynı şekilde bakın sıfır olmayan ifadeleri ben buraya yazsaydım tam tersini alacaktım. Ya da bakın ben geliyorum buraya. 2'den küçükken diyorum bakın. Ve tekrardan çalıştırıyorum.
Şimdi bakın 2'den küçükken yine ne yaptı benim için? O ifadelerin hepsini burada bıraktı. Peki eksi 2'den küçükken yapalım. Yani bu durumda aslında dönsün. Ha, şu main'in içinden başlatmam gerekiyor. Eksi 2'den aslında düşükken bunu yapsın. Bakın bunu yapmak istediğimde ne yaptı biliyor musunuz? Buraya geldi. A, B, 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 C, C, C'yi aslında burada ne yaptı benim için çıkardı. Çünkü bunların hepsi aslında neydi? Sıfırdı. Şimdi bakın Ammar'a geçti buradan direkt. Bakın A, A, B, B, B. Çünkü bakın ne yapıyor? C ile A, A'yı karşılaştırıyor. Eksi 1. A, 0. A, 0. A, 0. Ali. Bakın bu sefer ne yaptı? C, C, C'den sonra bakın 5 karakterli bir ifadeye geçtiği için Ammar'ı bundan sonra aldı ve bu yazının hepsini burada yazdırdı. Ancak ve ancak bakın iki karakterli yerlerde bunu tam farklı formlara aldı. Çünkü Fatma'dan sonra Gözde geldi. Gözde'den sonra bakın Nazif geldi. Nazif'ten sonra Özenç, Urgan, Yeşim ve Yeşim'den sonra bakın direkt Berkem'e atlamadı. Berkem'lerin hepsini sildi. Sildikten sonra bakın burada ne yaptı? Aslasları sadece burada bıraktı. <clears throat> Yani aslında buradaki kuralların hepsini biz <clears throat> ne yapabiliyoruz biliyor musunuz? Detaylı bir şekilde aslında döndürebiliyoruz. Biz bunların sonuçlarını değerlendirebiliyoruz. Ya da bakın bu fonksiyonu biz öyle bir özelleştiriyoruz ki burada mesela sadece bize asal sayılar dönüyor ya da başka bir sayı dönüyor. Yani bizim buraya ne kural yazdığımız aslında bunu tamamen ne yapıyor arkadaşlar? Kodluyor. O yüzden bakın bu predicate fonksiyonları bizim için çok önemli. Eğer siz bu listenin içerisine bunu düzgün bir şekilde verirseniz, bir önceki ve bir sonrakinin karşılaştırmasını verdiğinizde zaten bu fonksiyonlar tamamen doğru çalışacak arkadaşlar. Bu adamlar bunun yapısını kurmuşlar. O yüzden siz bunları yazmak zorunda değilsiniz ama aktif bir şekilde kullanmak için aslında ne yapmanız gerekiyor? Bu predicate fonksiyonlarının hepsini doğru bir şekilde set edip çalıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bakın bizim yaptığımız bu örneğin içerisinde artık ne yapacağız aslında? Bir sonraki derste gideceğiz. Bunların aslında merge ve splice operatörlerini aslında detaylı bir şekilde değerlendirmeye çalışacağız arkadaşlar.